Adım adım renk renk ilerleyeceğim.
Üstümüze pushlamasını bekleyelim. Zac var. Güzel ganklar atar.
İlham zihninde belirdiği an fırçanı savur. En azından uyandırdığım hisleri hatırlayacaklar. Sürreal çizgileri görebilenler gerçeklikle yüzleşir. Bu dünyada hiçbir şey siyah beyaz değil. Gözünü ayırma.
Aa, çok unlucky.
Bu çizginin sonu ilk darbeden belliydi. Şekilleniyor. Gördüklerimi gör! İyilik kötünün sınırı. Hiç göreceğimi düşünmediğim yollardan yürüdüm. Açıktasın. Hayat akıp gidiyor. Umutsuzluk ve yıkımın güzelliği.
Adım adım
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Yaşam da renkler gibi solar.
Ezip geçiyor.
İçindeki bir
Bir rakibi katlettin.
Ya. Salak herif.
Hepimiz gerçeği. İnsanların dedikleri değil, gösterdikleri önemlidir.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar. Seriye bağladı.
Yalnızlık
Rakip üçledi.
her fırçada
Bir rakibi katletti.
tüm acılara tek başına göğüs
Ananın amına koyayım.
Yanın ultisi yok. O kadar çabuk gelemez herhalde. Bilmiyorum gelir mi de.
Geldi.
Bak yok. Aa varmış orada.
Öldü o ya. Öldü o değil mi? Güzel.
Sürreal çizgileri görebilenler.
Bitmiş olması lazım.
Geçen geçen esnek giriyoruz.
Adam.
Ben Ataberk, Berkay, Erkut, Melik'tik galiba. Adam karşıya Hwei aldı A D C kanka.
Evet. Ben yapıyorum, ben de ben, ben de oynuyorum. Gelirse alt falan.
Yanına sup şey yaptı. Ne yapmıştı? Lux mu? O tarz bir şey yaptı galiba. Yanında da Ataberk var. Ama şey zaten belli. Master falan Hwei'yi. Lavuğun böyle şeyleri çok iyi.
Ölüyorum. Lan oha amına koyayım. Bana vurdu kule.
Hala vuruyor. Vuruyor oğlum.
Öl vurulmuyor, öldüm.
Oğlum
Oğlum vuruyor lan, vuruyor Allah. Oğlum az önceki maçı bir kazandı gerçekten kafayı yersin moruk Mel maçını. Yasuo main'dir kesin, bu Smurf'tür.
ne diyor? yüzde yüz zafer diyor ha.
Ee, yüzde yüz zafer diyor. İki oyun atmış ama.
Ah, oraya kadar yürüyecek miyim?
Flash Kai'Sa.
Elmas üç dolu. Tokatlarsın sen onu ya.
Kendi başıma vakit geçirmeyi seviyorum.
Tamam bu Yasuo senden kötü oynuyor kanka, Allah çarpsın. Ama bazı böyle Yasuo da moruk açılıyor sonradan, öyle bir trip de var bir de.
Burada da drama hiç bitmiyor.
Ya dur be oğlum, adam bildiğinde harbiden benden kötü oynuyor ya.
Teyze olsa bayılırım.
Elmas üç lavuk. E nasıl geldi senin Elona? Presim var.
Merhaba minik ruh.
Tutuştur atmamışım biliyor musun Erşah? Allah çarpsın F'ye bastım. Orospu çocuğum ki.
Araştırmalarım beni buraya getirdi. Sana yardım.
Manası yok ama Yasuo geliyor.
Hemen gitme. Yardımcı olabilirim.
Flash'ın yok bence, sal onu.
Yarıma bir bakalım.
Görünmez oluyordu değil mi?
Evet.
Atılıp.
Öldü.
Heh,
Var yakında ama.
evet.
Bunu çok düşündün mü?
Ama canın azdı zaten ya.
Zihnini serbest bırak.
Sağdaki çiçeği al be oğlum. Benim gözüm kaldı ya.
Bu kadarı yeter.
Heh.
Teşekkür ederim.
Unpredictable oynuyor.
Etraftakilerin düşüncelerini daha
Pasifim var mı?
Katledildi.
Araştırmanın
Of. Aa bozdu.
Beni takip et.
Tamam o alsın, sıkıntı yok.
Ananı sikeyim.
Lütfen yokluğumu fark ederler.
Tutturamadım. Ee? Güzel. Bayağı iyi oldu burası.
Dünyaların arasında. Ruhları insanlardan daha çok sevmem tuhaf.
Oha.
Ananın amına koyayım ben senin.
Gizemli perde kalkıyor. Gerçek güç ruhları insanlardan daha çok sevmem tuhaf mı? Gizemli perde kalkıyor.
He, benim umutlar ama. Hayır, atma onu bana.
Oha.
Ben var ya ultim neyse. Daha iyi oynayabilirdim.
Daha önemli işlerim var. Öbür tarafa geçiyorum. Perdenin ötesine. Gözlerin açılsın.
Oy.
Oynuyoruz lan. Varız lan ama. Ay kaybetmeyi <laughs> seviyor.
Keşişler gelmiş. <chuckles>
Ne diyorsun amına koyayım?
Hadi şu işi bitirelim. Dünyaların arasında. Dünyalarım birleşiyor.
Ya.
Bu arada seni kesseydi şaşırmazdım ha.
Ben şaşırdım.
Buradaki ruhlar Freljord'dakilerden farklı.
Tamam.
Bana da vakit kaybettim.
Uçacak uçacak.
Kule sende.
Ne yapayım ki içinde de.
Ejderi al istiyorsan diyeceğim de.
Beni yalnız bırak.
Şey yap da Zhonya basayım. Elimizden gelirsem tak diye vururum birine.
Araştırmamın çizdiği yolu takip. Dünyaların arasında.
Nerede nerede? Basmayacağım Zhonya. Abi klik move'lara bak orospu çocuğunun.
Bundan nefret ediyorum.
Zhonya'm var.